Evet sevgili üreticiler, e, hepinize güzel günler. E, Bugün e, Malatya yöresinde kayısı yetiştiriciliğinde dikim ve şekil budaması konusunda yapılan yanlışları düzeltmek adına bir faaliyette bulunma planındayız. Dolayısıyla şimdi ben sizlere dikim aşamasından e, şekil budamasına kadar e, bir kısa sunum yapmak istiyorum. Şimdi bitkimiz e, Malatya yöresinde yine kayısı yetiştiriciliğinde bir fidan e, aldık. Bu fidanda öncelikle kök tuvaleti dediğimiz e, kırılmış veya e, gelişmesi, gelişmesinde problem gördüğümüz köklerin temizliğini yapacağız. Şimdi şöyle arkadaşlar göstereyim. Kesimleri yapalım. Şu kazık kökümüzü şuradan çıkaralım. E, kırılmış bir kökümüz var, onu temizleyelim. E, çok fazla büyümüş e, uzun köklerden kesimler yapalım. Çukurumuza, fidan dikim çukurumuza uygun olacak şekilde. Bu temizliği yaptıktan sonra fidan e, üst temizliği dediğimiz gelişmekte olan sürgünlere bakalım. En son dikimden sonra fidan yüksekliğini belirleyip kesimimizi yap, yaptıktan sonra tamamlayacağız. Şimdi dikim anında dikkat etmemiz gerekli olan hususlar var. E, aşı yöneğimizin kuzeye bakıyor olması gerekiyor. Dolayısıyla aşı yeri, aşı noktamız burası. Bu kısım kuzeye bakacak şekilde ve öncesinde üst topraktan bir iki kürek attıktan sonra, çukurumuzu düzenledikten sonra bitkimizi yine biraz önce bahsettiğim aşı noktası toprak üzerinde kalacak şekilde e, dikimimizi gerçekleştirmekteyiz. Evet, şöyle tamam. Dikimi yap, toprağa doldurduktan sonra e, bu toprağı bastırıyoruz arkadaşlar ayaklarımızla. Daha sonra can suyumuzu vereceğiz. Can suyumuzu verdikten sonra can suyumuzu ihmal etmeyeceğiz. Can suyumuz önemli. Can suyumuzu verdikten sonra hereğimizi dikeceğiz arkadaşlar. Hereğimizi bu şekilde bitkimize beş santim olacak şekilde Dik, dikip ondan sonra ipimizle sekiz olacak şekilde bağlayacağız. Bu oldukça önemli. Malatya yöresinde yapılmayan bir uygulama. Profesör Doktor Kazım Gündüz, Malatya Turgut Özal Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bahçe Bitkileri Bölümü öğretim üyesiyim. Sizlere, üreticilerimize bugün kayısı fidan dikiminde yapılan yanlışlıkları ve şekil budaması konusunda yapılan yanlışları nispeten de olsa düzeltmek adına kısa bir sunum yapmak istedim. Şimdi öncelikle sağlıklı fidan oldukça önemli. Bildiğiniz gibi Malatya özellikle kurutmalık kayısı konusunda hem ülkemiz hem uluslararası anlamda başkent konumunda bulunan bir şehir. Dolayısıyla şehrimizde yapılan bazı yanlışlıkları bizler farkında olduk. Şöyle ki sağlıklı bir fidan ile dikimi yapmamız gerekiyor. Aynı zamanda dikim esnasında yapılmayan bir hususa da vurgu yapmak isterim. Şöyle ki Malatya yöresinde kayısı fidan boyu açısından kendi çöğürü kullanıldığı için yüksekten taçlandırma konusunda bir yetiştiricilik sistemi tarihsel süreçte oluşmuş durumda. Yani dolayısıyla yüksekten taçlandırmayla birlikte ana gövde üzerinde oluşan ana dalların oluşturulması sürecinde bazı problemler yaşanmakta. Öncelikle sağlıklı bir dikim yaptıktan sonra yüz ila yüz yirmi santimetre yükseklikten tepe kesimi yapılmakta. Dolayısıyla tepe kesiminin alt kısımlarında bulunan yaklaşık yirmi otuz santimetrelik kısımda ana dallar birbirlerine çok yakın bir şekilde oluşmakta. Dolayısıyla ana dal seçiminde önemli bir kural olan birbirlerine farklı uzaklıkta, mesafede ve farklı açılarda veya yöneylerde bulunan dalların seçilmesinde zorluk yaşanmakta. Dolayısıyla bu konuda özellikle sağlıklı fidan üretimine ihtiyaç var. Bu problemi çözebilmek için de fidan yetiştiriciliğinde bazı hususların göz önünde bulundurulması lazım. Dolayısıyla sürecin takibinde eğer biz ana dalları veya fidan dikiminde yaşadığımız problemlerden kaynaklı ana dalları oluşturamama sonuçları doğmaktadır. Bu da bize uzun yıllar boyunca normalde şekil budamasını üç dört yıl içerisinde tamamlamamız gerektiği konusunda ki süre kaybını daha uzun yıllar aldığı için şekil budaması verim dönemlerine geç geçilmekte. Hatta Malatya yöresinde altıncı yedinci yaşlardan itibaren verim çağına ağaçların başladığında söylemek veya gözlemlemek mümkün. Önemli diğer bir husus da dikim esnasında herek dediğimiz fidanımızı ayakta tutacak, yüksekten taçlandırmadan kaynaklı fidan e, vejetatif dönemi başladıktan, yani ilkbaharda yapraklar oluştuktan sonraki süreçte bitkimizi rüzgarlara, hakim rüzgarlara karşı e, ayakta tutacak, dik tutacak e, hereğin kullanılmamasından kaynaklı toprak altında oluşan kılcal köklerin zamanla rüzgardan kaynaklı kırılmaları bitkimizin kök oluşumunu oluşturamadığından veya kırılan köklerin yeniden oluşum süreçleri başladığından dolayı şekil budamasında kullanacağımız ana dalların oluşmaması gözükmektedir. Çok basit gibi gözükmekle birlikte bizim verim çağına geçiş sürecimizi uzatan e, önleyici bir tedbirin alınması adına herek kullanımı bakımından e, çok basit bir süreç gibi gözüküyor ama bunu mutlaka üreticilerimizin kullanması gerektiği kanaatindeyim. E, dolayısıyla bu hususlar dikkate alındığında e, tabii fidan yetiştiricilik problemlerini ayrıyeten e, konuşmak gerektiği kanaatindeyim. Yeni nesil fidanların ilde olmayışı, geleneksel fidan yetiştiriciliğiyle kayısı yetiştiriciliğinin yapılması, yine yörede e, bilindiği üzere Malatya yöresi şarka virüsüne karşı e, karantina bölgesi durumunda. Dolayısıyla herhangi bir prunus türünün girişinin yasak olduğu şehirde anaçlık olarak kullanabileceğimiz türlerin olmayışı bizim yetiştiricilik mesafelerinin, dikim mesafelerinin e, geleneksel yöntemde olduğu gibi uzak aralıklarla yapılmasını gerektiği e, sonucu doğmaktadır. Fakat modern yetiştiricilik sistemlerinde artık sık dikim ve telli terbiye sistemlerinin kullanıldığı düşünüldüğünde Malatya yöresi kayısı yetiştiriciliğinde e, bu problemlerin e, gelecek e, sürelerde, dönemlerde çözüm bekleyen hususlar olduğu düşüncesindeyim.